İstediğinizi açıyorum. Bu mu? Bu video mu? Okeyleyin, açacağım.
I was
Kamerasını nerede kullanıyordu? Dur ben şöyle alayım kendimi. Biraz ufaltayım. Oğlum adamın sadece Quick'lere özel videosu mu var yani? Bak kendimi koyamıyorum. Çok iyi.
ready to surrender my heart to you, only you.
Çok iyi.
These lights all around me keep blinding my eyes from you
Çok iyi Quick'ler ya. Bunu zamanında kim yapardı ya?
and the truth.
P U B G Steam'de.
Don't tell me, don't tell me.
Yabancı bir adam vardı P U B G Steam'de böyle quick vuruşlar yapardı.
Don't tell me why. I know, no, no, you won't save my life. Save my life.
Bu demin gördük bu videoyu.
Baby, keep on, you keep on, you're making the waves. You and I will never be saved.
Çok iyi abi. Bunu da gördük.
Be saved. If the walls come down, will you pick me up the ground? If the walls come down, will you save
Bak bir şey fark ettiniz mi?
me
Bak aim'i, tamam mı?
down?
Bak şimdi bekle.
Walls come down.
Denemek isteyenler taktik olarak şundan örnek alsın. Aim, e, dürbün kapalıyken aim'i böyle bir denk getiriyor, tamam mı bak. Beyaz noktayı adama bir denk getiriyor, sonra sağ tık sol klik yapıyor. Yani çok zor bu arada. Bak getiriyor, tak. Çok iyi.
Mükemmel. Bak yine aynı bak. Bak. Adamın infosu var. Bak. Be. Çok iyi. Oğlum full. Oğlum adam nerede ki orada? Abi arabanın patlama efektiyle falan mükemmel durmamış mı o sıra? Baba baba baba. Jenerik, tam jeneriklik. Headshot bir de bak. Direkt headshot. Çok iyi ya. Abi headshot yani. Direkt kırmızı çizgi. Bir şey diyeyim mi? Deminki vuruşu renderlamadı ha oyun. <laughs> Öyle bir vurdu ki öyle bir vurdu ki oyun renderlamadı. Bak ee, bakın o şeye, vurdu şeyi çıkmıyor. Vurulduğuna dair bir şey çıkmıyor yani o beyaz çizgide kırm öyle bir vuruş attı ki oyun algılamadı vuruşu anasını satayım. Bak. Gördünüz değil mi?
Tell me, don't tell me, don't tell me why. I know, no, no, you won't save my life. Save my life. If you keep on, you keep on, you're making the way.
Mükemmel ya.
I was ready to be saved. Be saved. If the walls come down, will you pick me
Aga be. İşte bu adamla aynı takımda oynuyorsan K N T mi buldun? <laughs> O K N T'den koşarak uzaklaşacaksın abi. Bu arada ben kamerayı yine üstüne koymuşum ya, pardon. O K N T'den <laughs> koşarak uzaklaşacaksın, diyeceksin ki al burada <laughs> şeyin var. Silahın var. Bunu al, başka da bir şey alma. Her şeyi geri bize verdi.
off the ground? If the walls come down, will you save me or burn me down?
Abu Maşal versus Yeniçeri <laughs> izledim, izlemez olaydım ya, açarım ama. Süper abi ya. Diyecek hiçbir söz yok yani.
I think the girls with their nails
Bu ne abi ya? Adam K N T'nin şeyi olmuş.
Girls with their nails done. Girls with their nails done. Girls with their nails done.
Oğlum kaç tane böyle vuruşun vuruşu var bunun adamın? Abi <laughs> biz de diyoruz ki izledik ya falan. Üç buçuk dakika boyunca ay, aynı tür vuruş yani. Helal olsun.
Nails done. Girls with their nails done.
Süper abi, bayıldım ya, çok güzel. Aşırı iyi yani.